ALPAGU ALPAGU, S T M ile Roketsan tarafından geliştirilen taşınabilir bir kamikaze drone, yani loitering munition. Bu sistem altı kilogram ağırlığında, bir buçuk metre kanat açıklığında ve kompakt bir yapıya sahip. Alpagu'nun en dikkat çekici yanı sadece altmış saniyede fırlatılmaya hazır hale gelmesi. Kızılötesi görüntüleyici başlık ve elektro-optik kameralarla donatılmış, gündüz ve gece on kilometre menzile kadar hedefleri tespit edip vurabiliyor. bir kilogramlık patlayıcı başlığı, hafif zırhlı araçlar, radar sistemleri, iletişim ekipmanları ve düşman personeline karşı etkili. ALPAGU, otonom navigasyon ve yapay zeka destekli hedef tanıma sayesinde milimetrik hassasiyetle vuruş yapıyor. Üstelik düşük radar iziyle tespit edilmesi zor ve sessiz çalışmasıyla düşmana sürpriz yapıyor. Sistem at-unut prensibiyle çalışıyor. Yani hedefi kilitledikten sonra operatör müdahalesine gerek kalmadan görevini tamamlıyor. ALPAGU tek bir asker tarafından sırt çantasında taşınabiliyor ve farklı platformlardan fırlatılabiliyor. Alpagu'nun hedefe çarptığında nasıl bir hasar verdiğine bakalım. bir kilogramlık patlayıcı başlığı genellikle parçacık etkili bir tasarım kullanıyor. Hedefe çarptığında patlama anında etrafa yüksek hızda şarapnel parçaları yayılıyor. Örneğin bir hafif zırhlı araca isabet ettiğinde bu şarapneller aracın zırhını delerek içerideki sistemleri ve personeli etkisiz hale getiriyor. Bir düşman iletişim istasyonuna vurduğundaysa elektronik ekipmanları paramparça ederek iletişimi tamamen kesebiliyor. Eğer personel hedefi varsa patlama ve şarapneller on on beş metrelik bir alanda ciddi yaralanmalara neden olabilir. Alpagu'nun otonom hedefleme sistemi hedefin en kritik noktasını seçip vurabiliyor. Bu da hasarı maksimize ediyor. Ayrıca düşük patlayıcı etkisiyle çevresel zararı minimumda tutuyor. Bu da sivil alanlarda kullanımı için önemli bir avantaj. ALPAGU özellikle piyade birlikleri ve özel kuvvetler için tasarlandı. Tek bir asker tarafından kullanılabilmesi sahada büyük esneklik sağlıyor. iki bin yirmi üçte Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girdi ve Afrika'ya ilk ihracatı yapıldı. Terörle mücadelede sınır ötesi operasyonlarda aktif olarak kullanılıyor. Örneğin iki bin yirmi ikide Azerbaycan-Ermenistan çatışmalarında benzer sistemlerin başarısı Alpagu'nun potansiyelini gösteriyor. Ayrıca Bayraktar T B iki, Aksungur ve Akıncı gibi İHA'lardan fırlatılabiliyor. Bu uzun mesafelerde hassas vuruş imkanı sunuyor. iki bin yirmi beşte S T M'nin bir paylaşımına göre Alpagu'nun yeni bir versiyonu test edildi ve on beş kilometre menzile ulaştı. Bu drone hem taktiksel operasyonlarda hem de asimetrik tehditlere karşı etkili bir çözüm. Alpagu'nun önemi birkaç noktada öne çıkıyor. Birincisi, Türkiye'nin kamikaze drone teknolojisinde dışa bağımlılığı azaltması. Daha önce bu tür sistemler, örneğin Switchblade, yurt dışından alınıyordu. Ama ALPAGU tamamen yerli bir çözüm sunuyor. Bu maliyetleri düşürüp dış politik riskleri ortadan kaldırıyor. İkincisi, taşınabilirliği ve düşük maliyeti. altı kilogramlık bir sistemle on kilometre ötedeki bir hedefi vurabilmek sahada inanılmaz bir avantaj. Üçüncüsü, yerli İHA'larla entegrasyonu. Örneğin Bayraktar T B iki bir hedefi tespit ettiğinde Alpagu'yu fırlatıp vuruş yapabiliyor. Bu da operasyonel etkinliği arttırıyor.
Roketsan ve S T M, Alpagu'nun teknolojisini ileride daha uzun menzilli ve farklı savaş başlıklı versiyonlar için kullanmayı planlıyor. Bu, Türkiye'nin modern savaşta drone teknolojilerindeki liderliğini pekiştiriyor. ALPAGU küçük ama etkisi dev bir kamikaze drone. Türkiye'nin savunma sanayinde bağımsızlığını güçlendiriyor ve askerlerimize sahada büyük bir üstünlük sağlıyor. Siz ALPAGU hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayın.